Minecraft oynuyoruz. Evet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Artık kanala düzenli olarak video gelecek. Tabletimiz geldi. O şu an oyuna geçecek. Siz ileri sayabilirsiniz. Yani YouTube'a artık video atacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu arada TikTok hesabımızı takip edebilirsiniz.
Kaç neydi ya?
Evet arkadaşlar. Video. Evet arkadaşlar, şu anda girdik oyunumuza. Merhaba merhaba merhaba.
Vay be.
Dur. Var. Kasıyor ama neyse. Şimdi buraya ev yapacağım. Başka şu anda konseptim yok. İlk video için. altı aydan sonra.
Bu videoya on like'a da dört like gelmezse var ya. Herkes zaten dört like.
Evet arkadaşlar, ev yapıyorum. Video on dakika olmaz. beş dakika mı ne yaparız? Zaten o kadar hemen on. Evet arkadaşlar.
Videoya çıktı sesine. Her gün.
Videoya çıkanlar var. <laughs> Ee,
Bize de orası.
Hastalanmış YouTuber'a ya.
Yok ya.
güzel bir büyük bir ev yapmak istiyorum. Şöyle. Dışarıdan biri mi bağırdı? Dışarıdan biri bağırdı. Neyse, takmıyorum onları.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Al buldum.
Dışarıdan bağırma sesleri geliyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Tam videonun esnasında buldular.
Var ya. Kim böyle görüyor.
Bence inat yaptılar.
Video yapayız ya.
Bak. Dışarıdan bağırıyorlar.
Vay be.
Brawl Stars'ta da on dört bin kupa oldum.
Aa evet, buradan çekeriz, bizim telefonda oynarız da. Öyle olabilir mi? Daha bu videoya atmak zor. Nasıl atacağız?
Oğlum ne yapıyorsun sen? He?
Dışarıdan bağırma sesleri geliyor.
Ya şarj giderse?
Ne yapacağını şaşırdın sen.
Oo.
Yani.
Akıllı ol. Bir onun tabletine, bir onun telefonuna, bir öbür bilgisayara.
Baba Şimal diyor solucan oyunu. Ne yapıyorsun acaba? Solucan oyunu
Arkadaşlar boş boşuna video böyle olur. Evet arkadaşlar, zeminini yaptım.
E, niye direkt? İlk önce direkt yapmayacağım mı?
Arkadaşlar Yunus'la beraber oyun oynuyoruz. Ben Mansur, yanında Yunus. Ses. Ses.
Merhabalar.
Selamlar.
Allah. Merhaba lan.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk video öyle saçma sapan bir de blok koyuyorum.
Öteki videoda da P U B G gelebilir. P U B G
Evet bak.
Arkadaşlar.
gelmesi için iki like da
Dur, pencereden bağırıyorlar. Susun be, video çekiyoruz.
Arkadaşlara video video amele ve yorum atmazsanız döveceğiz lan sizi ulan.
Utku YouTube YouTube'dan bizim bir kanala abone ol.
Dur. Ya susun.
YouTube'dan bizim kanala abone ol.
Arkadaşlar.
Sen video Çok oynadı. Tamam ya, abone olsun ya. E zaten video. Aa, aslında siz video atabilirsiniz.
Aa, benim hesabım kaydı.
Dolduracağım. Bo finish. Arkadaşlar.
Al oyna.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Boş. Boşuna mı?
Bu. Kabu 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 kabu.
Ha, video şarkı koyacak mı?
Koyarız ya.
Yani biz proyuz.
Şu camı da boşuna koyduk ya. Evet arkadaşlar. Videonun bitişi efsane olacak.
Ben hiçbir şey oynayamadım.
Arkadaşlar. Oha arkadaşlar ne oluyor? Endermenler aşağıya düşüyor arkadaşlar.
Ama
Ender
bu?
Arkada arkadaşlar oyunun bug'ını bulduk galiba.
Aa,
Ne?
merhaba.
Ne?
Selamun aleyküm.
ben
Bak yere aşağıya düştü, aşağıya düştü. Bak.
Aşağıya düşüyorlar.
Aa bak Ut Utku.
Aşağıya düşüyorlar.
Ataya düştü. Ataya.
Ha, Utku. İnternete mi bağlısın?
Ya takipçi altı yüz on beğeni on beş takipçi.
Tam
Videoya bas.
video izle. Arkadaşlar gizemli bir şeyler oluyor. Ender Dragon şimdi böyle ekran oldu, hiçbir şey vuramıyorum. Ender Dragon portalına girdim, böyle bir bug'la karşılaştım.
Ya ne bağırıyorlar lan bana?
Neyse bugünlük bay bay, daha fazla videolar için görüşürüz. Artık sık sık video gelecek.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Şimdilik en kısa video olsun bu. Bay bay.